Ömer, uyudun mu?
Hayır, ne oldu?
Ben sana soruları vereceğim, ona karar verdim.
Ne dedin sen?
Hı. Düşündüm de böyle sana soruları vermezsem, yapamazsan diplomayı alamazsın ki.
Bana torpil yapacaksın yani. Sen, Gaddar Ayşem Hoca.
Ben Gaddar Ayşem Hoca ama ben aynı zamanda senin eşinim. Biz hayat paylaşıyoruz, birlikteyiz, her şeyi birlikte yapıyoruz. Bizim çocuğumuz var. Bazen uyurken elin sırtıma değiyor, ben kendi elim zannediyorum Ömer.
Bende de öyle oluyor.
Ben yok işte. Biz var. Ayşem'le Ömer. Bilmiyorum ki. Soruları sana vermem daha mı doğru olur, olmaz mı?
Kendini bu yüzden suçlu hissetme. Olması gereken benim de diğer öğrenciler gibi sınava hazırlanmam. Yani geçemezsem diplomayı alamam.
Ben de öyle düşünmüştüm.
Ama eğer sen bana soruları verirsen, ben bu sınavı geçersem, bir daha hayatımız boyunca birbirimizin gözlerinin içine bakamayız. İçimizden bir ses hep yanlış yaptınız der. Bu mezun olamamaktan daha kötü Ayşem.
Çimen Göz, ben sana her gün yeniden aşık olduğumu söylemiş miydim?
Hı.
Aa, nasıl söylememişim?
Söylemedim. Belki de ben sana fırsat vermiyorumdur. Hep ben söylüyorum çünkü. Canım benim.